Tamam mı?
Sonuç kadar kandırma.
Teşekkür ederim.
İki, üç, dört. Simitler ne kadar? Bir lira verdim. Ee, Gizem poğaçalara bakar mısın? Nerede? Şöyle abla. Bu beş lira sizin değil miydi? Bir tane kaşarlı, bir sade, bir tane dokuz, on iki lira. Bir tane daha mı? Bir lira var mıydı? yirmi bir lira.
Şeyma on buku versene canım ya burası.
Zamlar dün e, bizim resmette de onaylandı. iki yüz on gram ekmek şu anda üç lira resmi tarifesi çıktı. Yani şu anda üç liraya biz ekmeği sattığımızda ancak yani biz kendi kiralarımızı, işçi parasını zor zoruna veriyoruz. Yani biz para kazandığımız şu anda yok. Yani kafa kafaya gidiyoruz şu anda. Bizim ekmeğin şu anda maliyeti zaten yaklaşık üç bin liraya zaten bizim maliyeti vardır. Yani bu ekmeği en az üç buçuk liraya satmamız gerekiyor ki bizi kurtarsın. Bizim beklentimiz üç buçuk lira yani.
Yani üç lira olan fiyat bizi şu anda kurtarmıyor. Ama işte vatandaş da haklı. Yani bu şekilde idare ediyoruz. Ailece çalışıyor. İşte amcam ekmek salıyor. İşte ben tezgahta çalışıyorum. Birader tezgahta çalışıyor. Bu şekilde idare ediyoruz yani. Bir sene önce yani bir iki yüz elliye bir liraya ekmek mal edebiliyordun yani. Vatandaş bize tepki gösteriyor. Biz şimdi biz mesela ham, ham, ham maddeye zam geliyor ama biz bunun üzerine koyamıyoruz. E, ekmek maliyeti arttı. E, bir de üretim aşağı düştüğü zaman bu maliyet daha da çok artıyor. Şimdi biz biraz daha üretim olsa maliyeti biraz daha düşürebilirsin. Hem maliyetlere, ham maddeye zam geliyor, hem üretimimiz, yani ekmeğe zam yaptın mı, poğaçaya zam yap, simide zam yaptın mı, bu aşağı düşüyor, adam almıyor.
Başka bir şey var mıydı?
Hoş geldin.